Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Şimdi biz kaç video oldu? Bayağı bir video oldu herhalde. Hiç Bard videosu koymadık. Şimdi dedik ki Bard kardeşimizi özledik. Yayınlarda oynuyoruz eyvallah ama videosunu bayağıdır çekmedik dedik. Geçenlerde çok büyük bir lose streak'e girdim. Kafam sıkıldı, içim sıkıldı. Sonra Can Yüksel'in, Canoski'nin yayınına girdim. Canoski dedi ki kardeş dedi, sen dedi git dedi. Şey yap dedi. Challenger'ların falan filan bir Bard videolarını izle dedi. Bir yeni güncel bir şey yapıyorlar mı dedi. Bir izle, birazcık video izle dedi. Biraz mentalini toparla öyle gir dedi. Arkadaşlar ben bu Challenger'ların oynayış tarzına bayılıyorum. Hakikaten adamlar çok değişik oynuyor. Özellikle Koreliler çok başka oynuyor bu oyunu. Canlar şimdi Korelilerin gittiği bir Bard build'i gideceğim size. Bildiğiniz gibi Bard Zhonya atıyor. Böyle etrafına Zhonya atıyor. Ama kendisi Zhonya çıkarsa ne olur diye merak ettik. İlk item İmparatorun Fermanı yine klasik. Ondan sonra Zhonya çıkacağız. Ama bu Zhonya ne işe yarayacak? Şimdi biz Zhonya çıktığımız zaman canlar, biz Zhonya çıktığımız zaman ulti ile adamlar atıyorum 5 kişinin içindeyiz, tamam mı? Biz ulti attığımız zaman erken ultiye erkenden Zhonya basarsak bizim Zhonya'mız adamlardan erken bitiyor. Yine stun atma şansımız doğuyor bize. O yüzden canlar Zhonya'dan devamdayız. Aslında bir tık daha böyle büyücü Bard gibi olacak bu. Yani sadece Zhonyalı değil. Hani bir büyücülük hissiyatı da olacak. Hop hemen vurduk. Şimdi Ziggs var karşıda, artık şimdi supportlar da çığırından çıktı. Her hero'yu support oynuyorlar. Yok Maokai'lerdir, yok efendim setler, Pantheon'lar havalarda düşüyor, Xerath'lar, Merat'lar. Ha zaten oynuyordu daha önce de yani ilk kez değil ama Ziggs'ler, Veigar'lar havalarda uçuşuyor hocam. Ahriler, Mahriler. Biz de bunların karşısında ya Bard çok başka bir mecra arkadaşlar. Bu hem büyücü, hem tank, hem support, hem peeler, hem babysitter, hem caretaker. Her şey var bu çocukta. Ya bu çocuğun hop. Güzel. Hop. Güzel bak, bu 10 numara bir şey oldu. Bu 10 numara bir takas oldu hocam. Hemen şuradan ben bir stun çakayım şuna. Stanku. Stanku. Ah gelmedi be. Stanku kardeş. Tamam. Şimdi laning'de bizim bir avantajımız var. O avantajımız da ne? Benim stun atmam. Onların herhangi bir stun skill'i yok. Benim stun atma gibi bir skill'im var. Eğer stun atarsam biz şu an bu lane'de 1-0 hatta 2-0 öne geçeceğiz. Ben biraz burada oynuyorum çünkü dürtülmek istemiyorum. Böyle ara ara gidip gidip geliyorum. E açıldı. Bunların herhangi bir hatasını ben direkt buradan engelleyeceğim. Herhangi bir hatasını yani çok önemli değil. Hangi hata oldu çok önemli değil. Buraya girdik mi ya? Öldü. Üstüne atmıyorum buna. Güzel, harika oldu bu. Müthiş oldu bu. Hocam hemen aldık killimizi çok rahat bir şekilde. Hata yapmayacaksın oğlum. Bard'a karşı minimum hatayla oynamanız lazım. Çünkü hatayı affeden bir şampiyon. Aynı Blitzcrank gibi, aynı Thresh gibi. Özellikle hani kendimi çok övmek istemiyorum. Bard'ı biraz oynayan insanlar dahil. Ben yani sadece ben oynadığım için değil yani. Bard'ı birazcık da olsa bilen insanlara karşı çok dikkatli oynamanız lazım. Size bir de bir trik söylüyorum. Ufak bir trik söylüyorum. Karşınızda Bard varken siz Morgana piklerseniz eğer pikleyebilirsiniz. Bir ufak counterlıyor ama arkadaşlar level 1 lan telefonum yine düştü yere ya. Neyse kalsın. Level 1 E'niz yani level 1 büyük halkanınız benim stun'ımı engellemiyor. Bu böyle bir olay var. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ah Q'm kaçtı. Görmediniz, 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 görmediniz.
Oğlum ben Bard oynuyorum. Sen niye kaçıyorsun Olaf? Eyvah, o Q çok kötü. O Q tutsaydı işte orada öldürebilirdik. Şimdi ben bota geleceğim.
Salak ya.
Hemen önce şu şeye, Scuttle'a yardım edelim. Çok seri yardım edelim.
Gerizekalı.
E gelsin. Katarina var. Ay ay. Katarina'nın SS'liği orada bizi bayağı bozdu. Keser. Ben canım çok az ya. Dur bakalım. Belki oynarız. Lan.
Kaç kaç. Ulti attım kaç.
Manam yok, manam yok. Manam yok. Tını toplamam lazım. Şu tını bana çok lazım. Sıfır manayla oynuyorum. Ziggs neredesin lan? Dur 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 dur.
Niye vuruyorsun orada?
Hop. Hop.
Belki adamda 10 saniye var.
Şuradan bir kandıralım. Ay. Hızımızı verdik hocam. Olaf'a. Düz vuruşumuzu attık.
Aman.
Çok güzel oldu bu. Hop. Bir de stun oraya. O ikili stun'a. Eyvallah. Bir ben bir o. Bir ben bir o. Vayne'le aramızda ufak bir uyum var. Bilginiz olsun. Bard'la Vayne de fena gitmiyor. Hemen ejder yapalım. Hemen ejder yapalım. Canlar gameplay videosu. Bir ufak öğretici. Bir ufak hani nasıl oynamanız gerektiğini. Karşı büyücü varken jungle'la nasıl anlaşılır? Nasıl, ne zaman roam atılır? Ne zaman tınılar toplanır falan filan tarzında. Vurdum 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 vurdum. Hemen alalım. Hemen alalım. Hemen alalım. Şimdi Zhonya çıkınca çok başka olacağız. İmparatorun fermanı erkenden bitsin. Zhonya çıkınca çok başka olacak canlar. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka şimdi Zhonya bir anda? Yani Zhonya her şampiyona gidiyor da. Sonuçta defansif bir item. Dur dur mid'e geliyorum. Helal lan Yasuo. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Ay çok fena. Ay level 6 oldu, ben çıktım buna. Yok yok, keser keser çıkalım. Katarina bana inanacak. Çok güzel oldu bu be. Nice nice nice. Tut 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 tut. Limon limon limon. Eyvallah. Çok güzel oldu bu, çok güzel oldu. Şimdi şu item'ı çok rahat çıkabileceğiz abi. Hop şunu bir çıktık. Hop şunu bir çıktık. Şuradan bir büyü direnci patlatalım. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Adamların içine gireceğiz. Zhonya'mızı basacağız. Ulti, daha doğrusu ultimizi atar atmaz biz Zhonya'ya basacağız. Sonra adamların içindeyken bizim Zhonya'mız onlardan böyle bir tık daha erken açılacak. Hep onların Zhonya'sı bitince tık diye stun atacağız adamlara. Bunu Koreliler yapıyor. Bard main'ler değil, Bard OTP'ler değil. Bunu normal support main'ler de yapıyor. Bard'da. Pasifim gelseydi çok güzel olacaktı da. Çok güzel oldu bu be. Şimdi hemen şuradan bir can basalım. Şimdi biz AP çıkacağımız için bir de, yani İmparator Ferman'dan sonra AP devam edeceğimiz için ya bir yandan da büyücü Bard diyebiliriz bu videonun adına. Bir yandan da. 2000 IQ taktik arkadaşlar. 2000 IQ taktik. İnşallah bu video içinde bunu uygulayabiliriz. Uygulayamazsak da merak etmeyin. Ben size bunu her türlü anlatacağım. Göstereceğim, merak etmeyin.
Devam edeceğim mi lan orada? Allah lan. Oha. Gir ona işte. 200 IQ. 200 IQ. Kim bilir nerelere gitti. Aman aman aman.
Selamun aleyküm.
Oğlum bak bu ufak gölgelere, görüşleri kullanacaksınız canlar. Bu ufak görüşleri, gölgeleri kullanın. Hakikaten kullanın. İnanılmaz OP. İnanılmaz OP. Şu fogları kullanmayı bileceksiniz canlar. Fogları kullanın. Allah aşkına kullanın. Kullanmıyorsunuz, üzüyorsunuz beni. Bak şu minik trikleri kullanın abi. Şimdi biz bu bot lane'i yok ettik. Zaten bu saatten sonra artık biz Vayne'le yok ederiz. Bizim Yasuo'muz da yok etmiş. Bundan sonrası artık ne kalıyor? Bize kalıyor arkadaşlar. Bundan sonra benim ne kadar iyi oynadığıma bağlı artık killer. Vayne şimdi dümdüz 2v1'de atabilir evet ama biraz daha zorlanır. Hani o kadar kolay değil, ne olursa olsun sonuçta onların da bir defansif bir şeyleri var. Caitlin'in de bir düz vuruşu var. Ziggs'in burst'u var falan filan. Bizim ne kadar iyi oynadığımıza bağlı şu an bu lane. Daha doğrusu bu maç. Biz ne kadar iyi oynarsak maç o kadar hızlı biter. Ne kadar az hata yaparsam maçı da o kadar hızlı bitirtirim. Şimdi buraya Q atacak o. Ah be, iki kişilik stun geliyordu. Şimdi Katarina orada beklerken biz bunu kestik. Gayet güzel oldu. Çünkü Katarina gelseydi Yasuo'nun başı falan belaya da girebilirdi. Katarina beni isteyecek. Son tahlilde isteyecek hem de. Son... Ay bir şey söyleyeyim mi? Ölmedi ya. Ölmedi ölmedi. Öldü mü? Hop. Bye bye. Beni kesmiş olabilirsin kanka. Hiçbir şey ifade etmiyor bu senin için. Hiçbir şey ifade etmiyor. Yazık. Yazık.
Geliyor geliyor.
Oy!
Ölürdüm abi ya. Candan çok hız bayağı bir işime yaradı.
Kesti. Oğlum bir tane imparatorun fermanı var. Bir tane imparatorun fermanı. Sadece bir level fark vardı aramızda. Adamı kestik lan. Tek attık oğlum adama. Ha, sen onu açtın mı hocam? Ben şuradan bir alayım şunu. Hop. Tamam devam etmedi. Eyvah kata mı geliyor? Çık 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 çık. Bayitler miyiz? Ya gerek yok. Hiç risk atmaya gerek yok arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Geri çıkıyorum.
Kesebiliriz bu arada abi.
Keser miyiz?
100. Hoppa! İmparatorun fermanı da çalıştı orada. Stun oldu mu? Stun oldu hocam orada. Şunu da vurdum. Tutuştur mutuştur atar şimdi bak. Attı zaten o lafa. Uf, çok iyi oldu bu be. Arkadaşlar bakın hakikaten çok güçlü oluyor ya. Şu Bard ya, Bard çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Vallahi çok güçlü bir şampiyon ya. Kadrini kıymetini bilin. Kadrini kıymetini bilin. Şimdi karşıda ne var? Katarina var. Ekko var ama biz bunların büyülerinden çok fazla etkilenmeyeceğiz. Şu anlık o yüzden biz direkt gezgin çizme gidebiliriz. Bak şimdi bir anda kararımız değişti. Normalde ben item satmayı seven bir adam değilim. Ama bunu sattım gitti. Şimdi Zhonya'mızı direkt şununla başlıyoruz. Ondan sonra hatta direkt şununla da gösterebilirim. Bir saniye. Direkt kronometreyle gösterebilirim. Caitlyn'den biraz az demiş yiyelim. Caitlyn'den biraz az demiş yiyelim. Ya da direkt şunu çıkalım ya. Sal. Şöyle şöyle tık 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 yaptık. Şimdi kronometremiz burada. Tamam bir. Şimdi bir tamam öldü. Güzel buraya kadar. Şimdi ultimle ben bir bu Ekko ve ya ölsem bile önemli değil. Ben sadece bunu kanıtlamak istiyorum. Acaba Zhonya'yı Zhonya ile rushlayabilecek miyim veya dodge'layabilecek miyim diye. Bunu ben denemek istiyorum. Tamamen.
Oo.
Prediction yaptık. Tamam, Irelia'ya deneyelim bunu. Irelia'ya deneyelim. Şimdi Zhonya'yı kronometreyle bir dakika gitme gitme sen gitme sen gitme sen gitme bekle. Zhonya'yı bak şimdi benimki erken mi bitecek? Uy! Oğlum taktiği görüyor musunuz bak. Adama hamle şansı bırakmadım bak. Anladın mı taktiği? Ultim adamdan önce çıktım. Ultiden. Dikkat ettiyseniz Zhonya'dan kronometre adamdan önce çıktım. Bak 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 bak. Bunların hepsi ufak ufak trickler arkadaşlar. Ufak ufak trickler. Süresi aynı. Zonyalama süresi aynı. Ben erken Zhonya basıyorum. Kendi ultimi dodge'lamış oluyorum. Ben ultimden çıkar çıkmaz. Ultiden çıkar çıkmaz. Ben şuradan bir çıkalım şöyle. Şöyle bakalım bir. Şuraya bir prediction. Hop. Kilimizi ben aldım. Yapacak bir şey yok. Prediction yani bu tamamen. Buraya geleceği belli zaten orada. Hocam nasıl bir taktik görüyor musunuz bu Korelileri ya? Herifler var ya. Abi Bard ultisi Zhonya'ya dodge'lanır mı? Dodge'lanır kardeşim. Dodge'lanır. Dodge'lanmaz mı? Dodge'lanır. Oha tek attı lan Vayne. Tek attı oğlum Vayne. Arkadaşlar bakın. Hakikaten şu komboyu deneyin. Barda Zhonya çıkın ve adamların içindeyken ultiye basmadan hemen önce Zhonya'ya basın bak. Ultiye basmadan hemen önce Zhonya'ya basın. Ondan sonra takır tukur ya. Bu adamlar bu işi biliyor. Vallahi bu adamlar bu işi biliyor. Hani ben demiyorum. Koreliler diyor kardeşlerim. Allah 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 Allah. Elle stun atacağız değil mi bu iki kişiye ya? Güzel. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Şimdi bize Q atsın bu. Şu dibi dipte durayım. Şöyle stunlayalım. 2000 IQ. Hadi bakayım. Gel gel. Ya biraz AP var ya hoca. Aha. Oğlum <laughs> Canlar, bebekler bir tane. Zonya'mız da bitti. Kronometreyle de olsa bunu gösterdim. Canlar şimdi basit bir maçtı. Güzel oynadık. Hem biraz öğretici hem biraz böyle tekrardan barda özlemişsinizdir diye YouTube tayfaya da buradan selam olsun. Zaten ben yayınlarımda sürekli oynuyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki twitch.tv/bardinggames adresinde yayındayım. Bunu aslında video arasına koyacaktım fakat şimdi söylemek istiyorum size. Çok seri hemen hatırlatayım. Arkadaşlar kafamda görmüş olduğunuz KDA şapkasını bir kişiye, bir YouTube izleyicime veya Twitch'te izleyicime, beni tanıyan herhangi bir kişiye hediye etmek istiyorum canlarım. Bu ne demek? Ben Amerika'dan bunu sipariş ettim. Tam olarak 40 dolar değerinde. 40'ı artık dolarla çarpın. 7.9 mu 8 mi ne? Çarpın aşağı yukarı 300-400 liralık bir şey arası bir şey. Sizler için aldım bunu. Amerika'dan sipariş ettim. Şu anda yolda gelmek üzere ve geldiği zaman yayında göstereceğim. Zaten bir YouTube videoma da koyarım büyük ihtimal o şapkayı. Paketli bir şekilde hiçbir şekilde takmayacağım. Kimse takmış olmayacak o şapkayı. Yani isterseniz ben kafamdakini yollarım. Onu isteyen <laughs> arkadaşlar da oluyor sağ olsun. Canlarım video böyleydi. Çekilişe katılacaksınız bu arada. Aşağıda Instagram adresim var. Instagram adresimden Barding Games adresini takip ederek Instagram'a ya da bulamazsanız Barding Games yazarak Instagram'a beni takip ederseniz bir iki hafta içerisinde siz bu videoyu izledikten bir iki hafta sonra büyük ihtimal çekiliş başlar veya işte şapka elimde olur. Ondan sonra bir iki gün sonra zaten çekiliş başlar. Takipte kalın canlarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Canlarım, bebeklerim, bir tanedir. Bard'ın bir sürü triği var. Bu sadece bunlardan bir tanesi. Emin olun bilinmeyen 300-400'e yakın daha bir sürü trik var ve bunların hepsini sizlere göstereceğim. Ara ara diğer videoları da çekeceğiz. AP Tahm Kench'ler, ne bileyim AP Zilean'lar, bu tarz videolarım da gelecek. Çok güzel videolar gelecek. Merak etmeyin, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.